Hayırlı uğurlu olsun. Batman'ın Kozluk ilçesinde altı yıl önce P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu yirmi iki yaşında şehit düşen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın unutulmadı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan şehit öğretmeni yayınladığı bir mesajla andı. Yeni Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de bir video paylaştı.
Türkiye onu hiç unutmadı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Batman'ın Kozluk ilçesinde altı yıl önce P K K'lı teröristlerin saldırısı sonucu yirmi iki yaşında şehit düşen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın'ı andı.
Milletimize hizmet etmekten başka hiçbir gayesi olmayan Şenay Aybüke Yalçın öğretmenimizi alçakça şehit edilişinin yıl dönümünde rahmetle yad ediyorum. Aybüke evladımızı ailesinden, sevdiklerinden, öğrencilerinden ayıran terör örgütü P K K ile mücadelemize devam edeceğiz.
Öğretmenliğe başlayalı daha yedi ay olmuştu. Görev yaptığı okulda öğrencilerini geleceğe hazırlıyordu. dokuz Haziran iki bin on yedide öğrencilere karnelerini dağıttıktan sonra arkadaşlarıyla bir araca binip yola çıktı. O yolda pusu kuran P K K'lı hainler genç öğretmeni vurup şehit etti. O alçak saldırının üzerinden tam altı yıl geçti. Ama ne adı ne de o gülen yüzü unutuldu Aybüke öğretmenin. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de sosyal medya hesabından duygusal bir video paylaştı. Videoda Aybüke öğretmenin türkü söylediği anlar, mezarı ve Şehit Şenay Aybüke Yalçın adı verilen okulla birlikte o okulun öğrencileri de vardı.
Hey, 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 kızılcıklar oldu mu, senelere doldu mu? Hey, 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 gönderdiğin çoraplar ayağına oldu mu? Yar, yar, yar.
Müsteşarlığım döneminde en çok üzüldüğüm olaylardan birisi yirmi iki yaşında gencecik Aybüke öğretmenimizin dokuz Haziran iki bin on yedide Batman'ın Kozluk ilçesinde P K K'lı teröristlerce şehit edilmesiydi. Bugün şehadetin yıl dönümü. Rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun.
Şehit öğretmenin Çorum Osmancık'taki kabrinde de anma töreni düzenlendi.
Tüm şehitlerimizin.